Merhaba, ben Deniz Erkin. Spezia Kamera Güvenlik Sistemleri Kurumsal Satış Müdürüyüm. Sizlere bu videomuzda Spezia Buat'ın diğer boatlardan farkını anlatacağız. Spezia Buat'ı ve diğer boatları incelediğimiz zaman gözümüze çarpan ilk fark Spezia Buat'ın daha hacimli olması. Bu sayede diğer boatlara sadece kablo sığarken Spezia Buat'a hem kablolar hem de kameraların adaptörleri sığar. Her iki boatı incelediğimizde gözümüze çarpan diğer farksa Spezia Buat'ın kablolama kolaylığı sağlamasıdır. Diğer boatlar sıva üstü kablolamaya müsaitken Spezia Buat hem sıvı altı hem sıvı üstü kablolamaya müsaittir. Spezia Buat'ın bu özelliği daha kolay bir kurulum sağlar. Bir başka fark ise diğer boatların ince yapıları bizlere güven vermezken Spezia Buat'ın kullanılan ham maddesi ve yoğun işçiliğiyle ürüne dokunduğunuz ilk anda kalitesini ve sağlamlığını bizlere hissettiriyor. Spezia Buat contalı kapağıyla kesinlikle su geçirmez. Spezia Buat diğer boatların aksine sizlere on farklı renk seçeneği sunar. Böylece kurulduğu ortamlara farklı bir estetik katar. Saydığımız özelliklerin yanı sıra uluslararası kalite belgelerinin tamamına sahip yüzde yüz Türk malı olan Spezia bayisi olmak istiyorsanız bizlere iletişim numaralarımızdan, web adresimizden ulaşabilirsiniz.